Gel seninle gezelim.
Fındık, fıstık, ceviz, bal al, karıştır. Oh, mamma mia, Disaronno, amaretto, originale.
Bu ne lan, İtalyan oldum bir dakikada lan.
Abi ne bileyim dayı, adamı bize bu salat ettin. Adamı lida lida lida. Lida lida. Arkadaşlar bu da başka bir dilim. Yaşar Demir'in dünyasına hoş geldiniz. Ben sana ne dedim? O çiçekler dedim boyun büker. Onlara ışık. Bak kafalarını ışığa doğru çekmişler reis. Ah ah bir dinlesen şu kardeşini, yeğenini.
Abi ne yapayım? Hangi birine yetişeyim? Gözünü sevdiğim kardeşim ya.
Keşke biraz daha büyütüp ben büyütseydim. Neyse dışarıya al diyorum. Başka bir şey demedim. Dayı şeyi söyler misin? O adını sen getir.
Zennubayım.
Yok ya. Ondan bıktık ya şeyi. Bahçaya ektim soğan.
Oh.
Bahçaya ektim soğan.
Heh.
Gel sarıla. <laughs>
Ay ay
Dayı bizi bitirdin be. Bizi kendine benzettin ya. Gel sarıla. Dayısız duramıyorum arkadaşlar. Demir kolik olduk. Vallahi bile demir kolik olduk ya. Dayı duymasak var ya yaşayamıyoruz ya.
ya.
Bir de var ya bazen telefon ısınıyor arkadaşlar.
Al abi şunu da. Çok geçer misin?
Yok sağ ol.
Bazen telefon.
Az dök.
Lan kıracağım bu telefonumu bak ha.
Yaşar Demir. Yaşar Demir'in dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Emek her şeye day.
Sen soğanları falan ektin herhalde.
He? Vallahi ekmedim. Vallahi da billahi de ekmedim.
Sen benim bu çayırları ne zaman geri vereceksin?
Ahmet Dengeli vereceğim.
Abo ulan. Ahmet olmasa zaten sen yaşayamam. Yaşar Demir olmasa sen yaşayamam.
Ya bir dur dayı, oralara girme. Arkadan takkalı, önden ise kullü.
Ne?
He.
Ondan sonra katakullu mü?
Öyle deme dayı ya. Bizi şey etme, alaşağı etme reisim.
Bak bak bak. Ben sana öyle mi diyorum?
Ya ne diyorsun ya? Al parayı bul parayı.
Seni bas parayı, al karayı.
Yani bal <laughs> bala elini bölen yalarmış.
Aha.
Aha. <clears throat>
Aha. Dur bakayım bir. Sana şimdi.
Dayı ben diyeceğim seviyorum. Sen diyeceksin bir daha söyle. Seviyorum.
Ne abi?
<laughs> Dayı da ben cezaevinde var ya öyle bir vakit geçiririz ki.
Şunu al bakayım.
Sağ ol.
Şurada şeker var.
Şekerimiz.
İstiyorsan sana sütçü vereyim.
Ver. O bitik değil miydi dayı? O milletten kal.
Dayı ben biliyorum bunu. Ben getireceğim. Çay da getireceğim. Dayıya bir şey söz verdin mi dikkat edeceksin. Çünkü dayı bahçeye ek
Çeki bakayım be. Bahçaya. Bahçe değil.
bahçaya
Bahçeye. Heh.
bahçaya ektim soğan bahçaya
Bahçeye. Heh. Gel sarılalım. Oy ay doğan vay rahmetli vay.
aslanlar.
Sene kaçıydı bilmem, onun beyaz bir kılıfı vardı. Çift kurtlar diye Esentepe'de. Kalede. Onu almaya kalktık. O da onunmuş. Neyse geldi. Ben vazgeçtim, almayacağım dedim. Abi şimdi elvan çeşitli işler oluyor biliyor musun Türkiye'de? Olmuyor. Sana unutma, biraz sonra o ilacı göstereceğim.
Tamam. Dayı bunu niye kullanıyorlar? Bu renkleri niye tercih veya bunu ne için kullanırlar? Böyle hani
Onu işte İhsan Efendi.
uçumda mı? Yani işte bu geride, bu ileride veya ayırmak için mi kullanılır bu? Soruyorum, sen niye kullanıyorsun bunu?
Abi ben bunu kullanmıyorum. Benim kullandıklarım halka da. Ha bunları da öyle kendimize göre takalım dedik. Çingen yüzüğü derim ben bunlara. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
İhsan Efendi'nin şeyleri, imajları bunlar. Bizim bu kakan gökümüz indi mi abi?
Ya evet.
İndi ha?
Ya o normalde tamam dayı.
Şuraya çek de o seni iyi dayar. Dün bir arkadaşımın damadı geldi burada.
<clears throat>
Abi kahven var mı dedi.
Kimmiş?
Var dedim.
Selam olsun. Allah.
Kahveyi ikram ettik abi. Şuraya oturdu. Yeşil sandalyenin biri çat kırıldı. Maşallah boyu da var.
Şapkalı mı?
Yok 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 yok, Ermeni bunlar. Yani Ermeni. Efendime söyleyeyim, ne yapayım abi? Kalk git ulan mı diyeyim?
Dayı senin de artık sandalyelerin güneş yiye yiye maşallah. <laughs>
Olsun abi, onlar da benim gibi işte.
Getiririm ben sana, getiririm. Ağırlık vermek de olur reis.
Ağalık vermekle mi olur?
Vallahi adamına göre. Onu doğrultayım da.
Sen ağa oldun ha başıma.
Dayı
Öyle değilsen yani.
ayıptır söylemesi, insan mayasında ne varsa odur reisim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Sizin Urfa, yani Doğu ve Güneydoğu misafirperverdir ha.
Doğrudur reisim.
Ne? Yalnız Şunu söyleyeyim, ben kimsenin yani odasına girip yatmadım ama damlarda yattım. Zaten yatamam ki abi. Özel cibindirikli radyolada o.
Oo dayı eski.
Bir o yanına dön iki kişilik, bir bu yanına dön.
<laughs> Yıldızlar tepede dayı. Ey, ey. O camiden sesler.
O değil de çoğu da hasımlı biliyor musun?
Ya oralara girmek dediğin doğru. Yani çoğu vardır bir sorunu. Yani dediğin gibi dayı yani.
Ya iyi de kimin ne olduğunu kimse bilmiyor. Adam niye geldi acaba?
Evet dayı.
Ya sana bir şey söyleyeyim.
Söyle reis.
Yanlış anlama da. Sen bazen bu telefonların arkasına para koyuydun.
Dayı koyayım da <laughs> koyayım koyayım konuşmayalım o şekilde. Şimdi <laughs> katıyordum ben. Ben oraya para katıyordum da. Şimdi dediğin gibi bazen hani ben para göstermesini taşımasını sevmiyorum.
E canım fazla koymuyordun, 50 kağıt koyuyordun.
Yok sana öyle geliyor.
O da dayın öyle mi?
Yüzlükler içindeydi dayı. Tabii canım. <laughs> Yok yani para dediğin nedir dayı? Kağıt parçası da.
Dayına nasip olmadı.
Ney?
Telefonu da hiç elinden bırakmayan ha.
Dayı telefon olmasa biz olmayız.
Gördün mü? Kendi kendine Akkuyruğun kardeşi.
Öbürleri iki tanesi demek ki bu onlardan bir önce değil mi dayı?
Hangi ikisi abi?
Arkada.
Onlar ekeler ya, anası babası bunların. Bunlar Türkiye'den geldi.
Yok onu değil. İki tane ayna kuyruk vardı değil mi? Bir tane değil, iki tane ayna kuyruk vardı. Arkada iki tane videoya çektiğimiz iki tane mi de?
Yok abi, o öbür sineklilerden olabilir.
Yoksa biri düz, biri ayna kuyruk mu? Biri he.
Sineklilerden olabilir. Bunların anası koyu. Nerede o Akkuyruğun kardeşi? Heh. Bak, bak, öyle koyu. Baba da sinekli. Bu üç sırma gibi vermiş.
Yani bunlar açık gökler var, normal göklerimiz var, kirli göklerimiz var.
Yok bunlar koyu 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 abi koyu. Kirli bunlar.
Ha, kirli gök. Ana bunlar sende ağırlıklı ne var? Normal göklerimiz değil mi dayı? Yoksa kirli gök mü? Ağırlıklı.
Kirli kokla işte bu açık düşman çatladanlar.
Açık gökler. Tamam. Hepsi güzeller be dayı. Şu uçuma da bir uçurulacak bir hava da yok. Bir sistem de yok. Yani dayı gerçekten yani hadi hepsi tüyde.
Yok abi şey
Şimdi ne zaman neyi ayarlayacaksın? Şimdi herkese şaka geliyor da arkadaşlar bak şimdi dayının 20 tane kuşu olsa
bak şu dişi yavru oyunu yırttı.
muazzam duruyor dayı. Vallahi da billahi da tüy kadar ömür olsun.
Ha, bu tek uçacak.
Eğer tamamladıysa başlayacağım bunu gıdıklamaya Allah izin verirse. Şu tek uçacak. Hani var burada 5-6 tane oyuna yırtmış var.
Bayram lokumu. Kurbanlık.
Fakat ben yani hiç reklam etmek istemiyorum, biliyor musun? Ha, bunlar tamamen hazır. Tüylerini düzdüler mi? Gelen oldu mu? Konuşmasının cevabını bunlar verecek abi.
Ben inanıyorum dayı. Şu kuşların uçacağına ve senin anlattığının en az yani 1,5 katı vallahi inanıyorum. Çünkü senin anlattığın abartılı bir şey değil de. Dayımın bak az kuşu olsa reisler. Dayımın uçuracak bir zamanı veya dayım hangi birinden uğraşacak arkadaşlar. Dayım ben geldim burada çiçeğe su ver. Oraya git böyle git. Bak dayım böyle ne zaman ağa oldu. Ula biz tohumdan ağayız reis.
He. Bak Allah izin verirse güzel gönderebilirsem, Allah'ım o günleri gösterirse, çocukların kamyonetinin biriyle 3 şoför 100 kadar eke göndereceğim.
İnşallah babam.
Anladın mı? 100 kadar.
Çok iyi edersin bak. Ya ben bir şey demiyorum da vallahi çok iyi edersin.
He. Abi renk renk, cins cins koyacağım. Hepsi ayrı ayrı kapı. 22 tane kümes abi. 22 tane kümes.
Nerede? Türkiye'de hazır.
Türkiye'de.
Tamam.
Karşıda 2-3 tane şey var. Köpek kulübelerim. Şöyle şöyle şeyler, parmakçıklar kapısında. Anlatabiliyor muyum? Akşamlar salı vereceğim. Gündüz giderken de salı vereceğim. Yani onlar orada bekçi. Efendime söyleyeyim işte hanıma da böyle arka duvara baştan başa abi tavuk şeyi kümesi.
Tavuk. Ne güzel, ne güzel.
Onlar da onu şey yapsın. Onlar benim kuşuma karışmasın. Onlar benim köpeğime karışmasın. Ben onların kedisine karışmayayım. Kedileri de götüreceğim.
Zaten götürürsün. O hepsini götürürsün.
Allah'ım izin verirse. Giderken de iyi bir şöyle cip veya minibüs Almanya'dan alacağım, Mercedes.
Jeep al dayı. Minibüsü ne yapacaksın?
Ama 7 kişilik falan olacak.
Gerçi minibüs de güzel olur. Minibüs al o zaman, minibüs. Transporter al.
Yok bakacağız yani.
Güzel bir veya Mercedes Vito'lar var ya, Vito'lar. Onlar çok güzeller. Bir tane hakkın var. İyisini al dayı. İyisini al yani.
İşte otomatik.
Ne yapacaksın yani? İyisini alacaksın. En kralını alacaksın.
Oradan da aldım mı mecburen çocuklar götürecek abi.
Dizel. Dizel.
Tabii canım, dizel alır.
Dizel tüplü de olabilir. Dizel ve tüplü.
Ne tüpü ya?
G3 mü diyorlar? Ne diyorlar? Ne diyorlar?
Yok abi yok, ne tüpü, tüpüler müpüler uğraşmam ya.
3G pardon.
Dizel oldu mu tamam, mazotlu.
Elektroniklere de güvenemiyorum.
Yok yok, onlar sana o Türkiye'de daha onlar daha Türkiye. En iyisi mazot.
Ha, haklarım ne? Mesela evimde yeni gıcır gıcır eşyalarım var. Hanım diyor ki ya orada ne gereği var, bir daha alalım. Bunları madem ki kamyonetler gidecek. Ön tarafına diyor yükleriz, arka tarafına da kuşlarını koyarsın diyor kafeslerde. Yalnız mantisler lazım. Abi ikinci el almam lazım ki birinci el çok pahalı ya.
Hangisi? Bunları transport için mi? Buluruz ya. Zibil gibi geçen o kıvırcık var ya pazarda satıyordu. Böyle böyle 12'lik 24'lükler vardı. Böyle büyük büyük. Kimse almıyor ki dayı. Çünkü gerek duymuyorlar. Alayım mı ben oradan böyle bir gidince tek tek alayım mı?
Olabilir, denk gelirse alalım ya.
Tamam. Bunlardan değil ha, bu sandık değil. Böyle normalde alüminyum var ya. Onlardan var. Böyle altışar, hatta yem kapları da var içinde. Büyük transportları çok kullanmışlar. Hollanda içinde kullanılmıyor. Adam getiriyor kıvırcık götürüyor. Kaç paraydı? 15 lira mı dediydi geçenlerde? Alırım ha, sonra al, niye aldın deme. Bir tane alırım, beğenirsen bir dahaki sefer öbürlerini alırım.
İnşallah.
Tamam.
Bakarız. Ya şimdi ben gitmek istemiyorum. Çünkü niye? Bana kulp takıverdiler.
Ne için?
O şahıslar da sen iyi biliyorsun. Ben pazara gidiyormuşum da benim kuşlarıma benzeyen kuşları toplayıp geliyormuşum bak. Hiç Allah'tan korkmuyorlar.
Dayı. Şimdi
Abi iftira atıyorlar, çok gücüme gidiyor ya.
şimdi güzel dayım bak. Şimdi ben senden 2 senedir tanışıyoruz. İyi günümüz geçti, kötü günümüz geçti. Yalan dünyada yuvarlanıp gidiyoruz. Eğer biz ekrana bizi izleyen arkadaşlara birazcık kırıp incitiyorsak ben kendi şahsım adına özür diliyorum.